Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere formalarımı tanıtacağım. Bugün tekim, yani tek video çekeceğim. Şimdi ilk formalarım, üstümdeki formayı tanıtayım. Trabzonspor'un yeni forması, yani yeni sezon deplasman forması. Arkasında da Cornelius yazıyor. Ben yazdırdım. İşte böyle formalarım var. Bir de şurada var. İlk Liverpool'un geçen sezon 2021 Muhammed Salah 11 numara. İşte geçen sezon 2021 model. Yok, 2022 idi bu. Yanlış hatırladım. 2022 idi bu. Yeni sezon formaları. Burada da geçen senenin Trabzonspor forması var. Bu arada ben Trabzonsporluyum. O yüzden daha çok Trabzonspor formaları var. Böyle 2021 model Trabzonspor'un iç saha forması çizgili bordo mavi. Burada Trabzonspor amblemi var. Sonra Vestel reklam. Sonra arkasında da benim adım yazıyor. Hasan Mete H. Mete Hasan Mete Kaya 34 numara. Bunu buraya koyalım. Geçen bu 2020 idi. 2020 sezon Barcelona'nın forması var. Bunun arkasında da Messi yazıyor. 10 numara. Bu da 7 numara Juventus'un 2020 model Ronaldo'nun forması. Sonra buradakilere geldik. Bu 2018 ya da 2017 Trabzonspor forması. Bu da deplasman forması. Öyle burada da Trabzonspor amblemi var ama bu sefer QNB Finans Bank oldu. Ay, QNB Finans Bank reklam.
Sponsor firması.
Evet, sponsor. İşte arkasında da yazmıyor. Buraya koyalım. Yeni sezon Paris Saint-Germain forması yeni sezon 2022 Messi bunda da var. 30 numara, burada 10 numara. Burada 10 numara olması o burada Barcelona'da 10 numara giyiniyor. Burada 30 numara Neymar giyiniyor 10 numara. O yüzden de Messi 30 numara giyiniyor.
Açıklama için teşekkürler.
Sonra bunu göstermiştik. Bunu da gösterdiklerimizi buraya koyalım. Burada da Trabzonspor 2020 forması var. Düğmeli, arkasından hava alabiliyor böyle.
Rahat bir kullanım şekli olsun diye.
Evet, rahat bir kullanım şekli. Reklam yok.
Dizayn.
Deplasman forması yok. Bu alternatif miydi? Evet, bu deplasman da değil, iç sahada değil.
Yo,
Bu üçüncü forma herhalde.
evet.
Bunu da buraya koyalım.
O baskı yapılmadan düz bir forma.
Evet. Bu da
Grande'nin forması. Evet.
Grande.
Marek Hamsik.
Grande, grande. Bu da yeni sezon, 2022 sezon. 17 numara Marek Hamšík, Grande Hamšík. Bu da iç saha forma. Bu da deplasmanda. Bunun da imzası var Trabzonspor. Ama bunda hava yok. Bu da 2019 ya da 18'de Hasan Mete 29 yazıyor. Bunda da QNB Finans Bank. Burada da Trabzonspor yıldızı mavi yapılmış. Ama bunu bu sezonda giyiniyorum. Yani çok siyah forma almıyorum. Geçen sezonda, bu sezonda giyiniyordum. Bu da benim
Kurs forması.
kurs formam. Futbol kursu 16 numara. İsmim yazmıyor. Beylikdüzü Yakuplu Spor. Evet, bütün formalarım böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Like atıp abone ol tuşunun yanında zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.